Bence yaptım diye düşünüyorum gerçekten.
Çarşafla dans ediyordu.
Kimseye odaklanamadım.
Meryem'in ilk de- deneyimi bu.
Bence ilk deneyime göre bence çok muhteşemdim. Alez bile yıkadım.
Evet.
Kimse yıkamamış.
Evet.
Şu an onlara odaklanamadım bile ama kendim şu an görüyorum. Bence muhteşemdim.
Ayakkabını giy.
Ay çok <laughs> çok heyecanlandım. Yani yaptığıma inanıyorum ama bakalım hayırlısı.
Hadi inşallah.
Ay, inşallah.
Sen yaptığına inanıyor musun?
Lekeleri çıkardım.
İnanıyorum, iki tane büyük e, pike tarzı bir şey yıkadık. E, bebek kıyafetlerimiz. E, malum eldivenler de lazım zaten bebeklere. Yastık kılıfımız da olmazsa olmaz. Bir atletimiz var, zıbınımız var.
Yağmur?
E, pijamamız tamam.
Bütün setleri yıkadım. Ee, şapkalar, eşofmanlar. Bir örtüm var burada, iç çamaşırı var ve küçük çoraplarım var. Hepsini temizledim.
Ayakkabım var, tek bir tane.
Bir de küçük bir ayakkabım var. Şöyle göstereyim.
O tekti, o yüzden tek yıkamak
Ha, tek miydi ayakkabı? Ben de diyorum niye orada tek
Evet.
Hayır,
duruyor?
O ayakkabının teki de bizde.
Önce birbirinize puan vereceksiniz ama Cem'cim önce sen bir bakmak ister misin?
Hepsine baktım ben.
Şöyle bir. Baktın. Tamam peki.
Tek tek baktım.
O zaman Yağmur ve Serap'la başlıyoruz puanlamaya. İlknur ve Dilek'i yanlarına alalım. Bakalım bir çamaşırlara. Sevgili seyircilerimiz de ekranda baksınlar.
Çok leke göremedim. Ama durulama suyunuza da bir bakabilir miyim?
Şurada en son bitti. Eldivenleri de attım içine. Bu yıkama suyum, bu durulama suyum.
Bunda durulamanız gerekmiyor muydu? Bu ne suyu?
Bu çamaşırları burada yıkadım. Durulamaya buraya geçtim. Dilek Hanım. Çamaşırları yıkadım.
Burada mı duruluyorsunuz siz evinizde?
Burada duruladım, evet.
Yok, evinizde de mi?
Evet, böyle duruluyorum.
Kovada duruluyorsunuz.
Evet.
Bilemedim şimdi. Yerimize geçelim, yorumlarımızı yapalım.
Yorumumuzu yapalım.
Öncelikle emeğinize sağlık. Ee, kir olduğunu söyleyemem. Evet, güzel yıkanmış ama ya sermede yanlışlarınız var. Yanlışlarınızı gördüm. Bir de durulama suyu o şekilde olmaz.
Çoraplarda çok siyahlık kalmış.
Bugün çok sakinim, enerjim çok güzel. Herkese güzel ve büyük puanlar vereceğim.
Ama siz evinizde de mi?
Enerjileri geri geldi.
Bugün, <laughs> bugün herkese yüksek puanlar vereceğim.
Ya benim bildiğim çamaşır leğende yıkanır.
Bunları düşünün lütfen puanlarken.
İlk defa görüyorum kovada çamaşır yıkandı.
Bugün çok mutluyum çünkü.
Aa.
İki ile başladık yine.
Kötü.
O A'yı efekt olarak mı yaptın? Ne yaptın?
Alışkan.
Alışkanlık diyorsun artık. İki puan.
Artık alıştım. Teşekkür ederim.
Yakından takip eden izleyicilerimiz bilir. Bugün haftanın üçüncü günü ve genellikle e, Yağmur ve Serap bir puan alıyordu. E, bugün ama iki ile başladınız. Hani bu da bir, bir
Çok şükür. Güzel.
Evren bir sinyaldi ama hayır olsun.
başarı diyebilir miyiz? Peki.
<laughs>
Bakalım Hatice ve Meryem ne diyecekler yıkanan çamaşırlar için?
Öncelikle Yağmur ellerine sağlık.
Eline koluna sağlık.
Hepimiz gerçekten emek verdik.
Kolay gelsin.
Çünkü hepsi çok kirliydi gerçekten. Hani sadece biraz ıslak kalmış ama şöyle bakacağım yine.
İyice duruladım, çitiledim.
Tabii ki de beyazlara bakalım özellikle.
Beyazlar önemli, evet.
Sadece bir de e, biraz ıslak kalmış, bir de e, şey, yani hata bana göre bu. Bu aşağıdan asarız biz.
Hmm.
E, artı bir de ben kendimle de kıyaslayacağım. Ben alez yıkadım.
Evet.
Büyüktü, biraz şey aldım ama tabii ki de adaletli davranacağım.
Evet.
Teşekkür ederim. Eline emeğine sağlık.
Evet, bakalım Meryem ve Hatice kaç puan verecek? Adaletli davranacağım dediler.
Umarım.
Adalete inanıyoruz tabii ki.
Kesinlikle inanmıyorum ama inanmak istiyorum, zorluyorum.
Puanımız üç. Temiz yıkanmıştı ama asılımdan ve ıslaktan dolayı ve hani ben alez yıkadığım için o iki puanı öyle.
Teşekkür ederim.
Onu kendime şey yaparak kırdım.
Teşekkür ederim Meryem, çok sağ ol.
Mukayese ederek.
Şu an toplam beş puanınız var. Şule ve Emine'yi de alalım.
Elinize sağlık.
Elinize sağlık. Küçüklerde leke daha çok e, çitileme gerektiriyor.
Birazcık çoraplarda kalmış.
O yüzden lekeler kalmış açıkçası. Bir de aslında bunlara zaten küçük olduğu için mandalla yapsak, mandal koysak daha iyi olur. Şunlarda hiçbirinde mandal yok. Çünkü hani bir şey aldığı zaman, bir şey aldığımız zaman hani ev içerisindeysek zaten sarsılır ve düşer bunlar.
Rüzgar mı var?
Tekrar tekrar koymak gerektirir.
Ha, rüzgar olmadığı için bence ona yorum yapmayın. Rüzgar yok şu anda, esinti yok.
O yüzden yok böyle bir şey almaya kalktığımızda bunu şey yaparken diğer taraf sallanıyor sonuçta. Lekeler var. Tam beyazlamamış zaten. Bu ayakkabı asılmamış.
Ayakkabıyı da. Ayakkabı asılır mı?
Asılır.
Nereye asacağız?
Niye asılmasın? Ya ipinden, ya ipinden asarız normalde.
Nereye asayım? Söyle asacağım.
Kenarından asarız ama ayakkabı asılır.
Başladınız yine, başladınız ama ben size güzellikler gönderiyorum.
Böyle olunca içi, içi de kurumuyor zaten.
Güzellikler gönderiyorum size.
İçi de içine işliyor. Gönderin, siz daha çok şey gönderin.
Aynen gönderiyorum.
Bunlar da yani düzenli değildi.
Dün ağlıyordunuz. Dün ağlıyordunuz sevinçten.
Evet ama sevinçten ağlıyorduk.
Bana da bunu yaşatın.
Tabii ki de olsa yaşatacağız.
Bana da sevinçten ağlamayı yaşatın.
İnşallah yaparsınız.
Bu duygu güzel duygu.
Ayakkabı nasıl asılacaksa çok merak ediyorum.
Şu an beş puanınız var. Yağmur ve Serap bakalım şimdi kaç puan alacak? iki puan.
Lekeler var çünkü. Hani lekeleri çıkartmamışsınız, asmamışsınız, mandallar konulmamış.
Bravo. Tebrik ediyorum. Tebrik ediyorum.
Çünkü şeyler var, küçük küçük şeyler var. Düşer yani onları mandal koymazsak.
Bu, burası balkon olmadığına göre koymayabilir.
Bazıları balkona böyle sarkıtıyor, bazıları evin içerisinde, odanın içerisinde konuyor.
Ha? Burası balkon mu ona göre değerlendirin.
Ama bir şeyle böyle bir şey asarken diğer taraftakiler düşer ya, tekrar koymak zorunda kalırız.
Ha. Sizin tavsiyenizi almayayım. Çok teşekkür
Peki toplam
Tamam, al, alın
ederim.
yedi puanınız var Yağmur ve Serap.
almayın.
Şimdi sırada İlknur ve Dilek'in değerlendirmesi var. Sizi bu tarafa alalım.
Ellerine sağlık.
Teşekkür ederim.
Şöyle geleyim. Ona bak anneciğim istersen, ben buraya bakayım. Çok iz göremedim ama yorumumu yapacağım.
Pardon.
Bunu açmayı denemedim mi?
Yağmurcuğum ıslaklığa da bakar mısın lütfen?
Islaklık mı?
Evet, ıslak var, evet bayağı.
Hı? Yani bak bak.
E tabii ki ıslanacak. Suyla yıkanıyor sonuçta.
Çok çok sulu bırakmışsınız ama Dilek Hanım.
Tamam, bir de sizinkine bakalım.
Bunun bir savunması olamaz ki.
Tamam, bakın şimdi.
Bize puanı verdiniz ya, bakmanıza gerek
Bakalım.
Bakıyor musunuz?
yok. Puanınızı verdiniz ya,
Şöyle, şöyle alayım sizi.
Tamam.
bakmanıza gerek yok.
Bakalım şimdi.
Puanınızı aldık, teşekkürler.
Tamam.
Yükseltecek misiniz su gelince?
Görüyor musunuz?
Su gelince yüksel...
Görüyor musunuz?
Bir dakika, su gelince puan mı yükselteceksiniz?
Bakar mısınız? Bakar. Aa, çıkmadı mı? Aynısını yapın.
Ben ama avucumla sıktım.
Nasıl?
İki elimle sıkmadım size.
Serap Hanımcığım, Serap Hanımcığım
Sadece avucumla.
Bir
görüyor musunuz?
Lütfen.
karşılaşabilir misiniz Cem Bey?
Puanı yükselteceksiniz, sıkabilirsiniz.
O zaman puan alalım. İki puan geliyor Dilek ve İlknur'a.
Teşekkürler.
Peki sırada Hatice var, Meryem var.
İlknur eline emeğine sağlık öncelikle.
Teşekkürler.
Bu biraz fazla sulu. Ya illa tabii gücümüz buna yetti ama ya şöyle kendimle kıyas edeceğim gerçekten. Ben alez yıkadım. İki tane şey var. Çok az ürün var.
Biz Alez'i yarım bıraktık.
Şöyle bence bu beyazlar falan çıkmış. Sadece şunda biraz ufak leke var. Elinize emeğinize sağlık.
Teşekkürler.
İlknur ve Dilek'e kaç puan veriyorsunuz onu alalım. Şu an iki puanları var ilk görevden.
Şöyle ıslaklık vardı. Beyazda çok fazla. Tabii ki ama hepimizinkinde var. Ama onların da gerçekten sululuk oranı da vardı. Ee, ama beyazları gerçekten çıkmıştı. Diğerlerinde yoktu. <laughs> Hepimiz aynı şeyde.
Lütfen önce kendinizinkini de düşünüp puan verin. Bak sürekli sizin yüzünüzden elimi yıkıyorum.
Şöyle <laughs> puanımız Dilek Al İlknur'a üç puan.
Üç puan.
Teşekkür ederim.
Buyurun Emine ve Şule'yi alıyoruz. Şu an toplam beş puanınız var. Bakalım Emine ve Şule'nin verdiği puandan sonra ne olacak? Sebebini alalım önce.
Ee, yine bir tane kirli buldum içerisinde. Bir de sayısı az geldi bana. Çünkü, çünkü küçükler daha çok uğraştırıyor kir, kir açısından. O yüzden de puanım yine de iyi.
Üç geliyor.
En azından kirler çıkmış tamamen. Orada iki tane buldum, sizde bir tane buldum o yüzden.
Teşekkür ederim.
Peki puanlara bakıyoruz. Yağmur ve Serap ilk görevden yedi puan alırken İlknur ve Dilek'in de toplam puanı sekiz. Sırada Meryem ve Hatice var. Buyurun alalım.
Kesinlikle tebrik ediyorum Meryem. Eline emeğine sağlık. Seni izleme fırsatı çok bulamadım. Çok yoğundum biliyorsun.
Yoğunduk. Evet, ben de kimseyi izleyemedim.
Çok fokusluyum her yaptığım işe, her zaman olduğu gibi. Tebrik ediyorum.
Çok teşekkür ederim.
Evet, önce sebebini alalım, sonra da
Hemen, hemen.
Çamaşır kokunuzu, deterjan kokunuzu ve yumuşatıcınızı çok beğendim. Elinize sağlık.
Çok teşekkür ederim.
İlk gün söylediğim gibi aslında Meryem'le enerjim tuttu. Adil olduğuna da inanıyorum. Diğer arkadaşlardan negatif
Tebrik ediyorum ayrıca.
Çok teşekkür ederim.
etkilendiğini düşünüyoruz. Puanımız.
Teşekkür ederim.
dört puan
Çok
Teşekkür ederiz.
geliyor Hatice ve Meryem'e.
teşekkür ederim. Çok teşekkürler.
Buyurun Dilek, İlknur, sizi alalım. Peki puanınızı alalım, önce nedenini.
Keşke riske girmeseydiniz. Çarşafınız ya deterjanıyla olduğu gibi duruyor.
Ya mis gibi kokuyor, mis gibi kokuyor.
Benim
Onda bir sorun yok, leke yok.
ya yumuşatıcının kokusu tabii ki de.
Ama bir bebek e, giymesi için yani deterjandan arınması gerekiyordu bence.
Durulama suyunun tamamen evet en
Zaten bir bebeğin kullanması için de bunu bebe
Hani kuruyunca,
takıldığım şey
deterjanlara kullanmamız gerek.
Makineye girdiren bunun gitmesi lazım zaten. Hani zamanımız olsaydı ben zaten bir anneyim.
kuruyunca e, şöyle dokunduğum zaman
Çocuğuma kalkıp da tabii ki de böyle. Tabii ki de daha zamanım geniş olsa, geniş geniş olsa tabii ki de böyle giydirmeyeceğim. Tabii ki de daha daha derin sularda üç beş kova yapıp yapacağım yani. Yani sizinki kupkuruymuş gibi de davran.
sağlık puanımız iki.
İki.
Bu mu hak ediyor? Buna mı hak ediyor?
Evet.
Dilek abla sana bir şey söyleyeyim mi?
Durulama suyunuzu görmek
Hayır,
Gerçekten üç verdiğim
isterdik.
gerçekten.
için sen, ben sana üç verdiğim için haram olsun sana, ben başka bir şey demiyorum.
Puanınızı aldınız, iki puan. Şimdi sırada Emine ve Şule var. Buyurun.
Dört de verdiğim oldu biliyorsunuz. Hak ettiniz.
Dün dünde kalmıştır Dilek Hanım.
Tamam, ne hak ettiniz? Tamam.
Dün dünde.
Haram etmeniz çok saçma.
Tüm fikir...
Şule ve Emine'den kaç puan alacaklar? İlk görev için son puanları Hatice ve Meryem'in.
Üç.
Teşekkür ederim.
üç puan alıyor.
En azından alezi var.
Teşekkür ederim. Teşekkür ederim.
Lekeleri
En azından Dilek, ab Dilek ablalar gibi yapmadığınız için teşekkür ederim.
aleziniz var.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederim.
En azından uğraşmışsınız alezle.
Peki ilk görev için bir puanlara bakalım. Yağmur ve Serap'ın yedi puanı var. İlknur ve Dilek'in sekiz puanı var. Meryem ve Hatice'nin de dokuz puanı var. Sırada Şule ve Emine var. Buyurun.
Bozmuyoruz. Bozulacak bir şey yok. Zaten iki büklüm olmuş, bozulmuş her şey.
Yok bir kelime söyledim.
Tamam olsun, bakın.
Ha, on kelime cevap veriyorsunuz.
Bozulmuş. Şule Hanım çok gerginsin. Hepimizi geriyorsun.
Hiç gergin değilim.
Her şeyi de topladık.
Sen hepimizi geriyorsun Şule Hanım.
İnanın ki gergin değilim yani.
Hepimizi geriyorsun.
Siz bence strateji yapıyorsunuz.
Neyse gidiyorum şu anda. Bir alan mı strateji yapıyor?
Enerjiniz tuttuğu kişiye veriyorsunuz zaten. Açık açık bu yarışmada açık açık
İstediğimi veririm puanlarımı.
Puanını verebilirsiniz tabii ki ama az
net bir şekilde söylüyorsunuz.
İstediğimi veririm puanlarımı.
olarak vermeniz gerekiyor.
Dün altını alana kadar ağladınız, ağladınız, ağladınız. Sonra buraya geldiniz, altını aldınız. Bir de sevinçten ağladınız.
Haksızlık yapıldığı için en sonunda ağladık. O ağlama şeyine hiç girmeyin.
Bir de sevinçten ağladınız.
Hiç girmeyin. Siz farklı algılıyorsunuz onu.
Başaramıyorsunuz.
Ben, biz başardığımıza inanıyoruz.
Biz de inanıyoruz o zaman.
İki puan.
Puanımız iki.
Kabul etmiyoruz ama verilmiş artı verilmiş puanın önüne geçemiyorsun.
Kabul etmiyoruz. Adalet, adaletsizlik var zaten. Neşesi tuttuklarını veriyorlar. Ee, yani konuşmalar birbirlerine karşı zaten.
Meryem'le kendinizi bir tutmayın.
Şimdi diyorsunuz ki apaçık bu yarışma diyorsunuz ki neşem tuttu veriyorum.
Evet enerjim tuttu. Siz de güzel enerji verin.
Yaptığı işe değil.
Siz de tut- tutsun enerji.
Neşe, neşem tuttu, enerjim tuttu veriyorum. E diğer yarışmacı da diyor ki o ne verirse ben onu yapacağım. E bizim yaptığımız ürünler ne olacak? Nereye gidecek? Nereye uçuyor?
Tamam yapamayız. Bir tane leke gösterin. Leke gösterin.
Yapamamışsınız.
Leke gösterin.
Bir saniye.
Bakmama gerek yok.
Siz ne veriyorsunuz?
Siz zaten böyle herkesin üstüne böyle yürüyerek kendinizi haklı çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Siz ne veriyorsunuz? Siz ne veriyorsunuz? Ben haklı çıkartmıyorum. Ben haklı olduğum için kendimi savunuyorum.
Çok yanlış kişiye oynuyorsunuz bence.
Hayır, siz ne veriyorsunuz? Bana bir söyler misiniz? Bana göre sabahtan beri yok o enerji, yok işte bu kim ne verirse diye söylüyorsunuz ya.
Nasıl veriyoruz? Ama doğru değil mi?
Siz ne yapıyorsunuz?
Sizin sadece alezinize verdim, emin ol.
Size sessiz sessiz, sakin sakin, buradan kimseyle kötü olmayayım.
Emin ol.
En azından ben herkese kötü olmayı şey yapabiliyorum, karşıya alabiliyorum.
Göze almıyorsunuz işte. Göze almıyorsunuz.
Enerjimiz işte, enerjimiz ilk, bak.
Ay ben sizi, sizi biliyorum, olumlu da düşünüyorum sizden.
Tamam neyse ya.
Ne demek bu?
Siz de deneyin olumlu düşünmeyi.
Sizden iyi puan bekliyorum demek.
Bu arada kuliste demin yani duyduk dedikodularımızı zaten sabah yeterince yaptım.
Duyduk demiyorum.
Ben sizi duydum.
Bak bakın duyduk demiyorum. Bir araya geliyoruz.
Ben tamam hepimiz bir araya geliyoruz.
Herkes birbirleriyle bir araya geliyor.
Kuliste yeterince ben bugün yanınıza hiçbirinizin yanınıza gelmedim doğru düzgün. Siz gayet senin sesin ses en son Meryem fıs fıs bir Meryem Meryem Meryem.
Meryem Hanım gün, günaydın demedim mi ben size?
Boyumuz uzadı lafınızla beraber. Teşekkürler.
Onun dışında bir sohbetimiz sizinle öbürleriyle oldu mu?
Günaydınlaştık. Onun dışında siz kuliste bayağı yeterince dedikodum döndü. Dedikodumuz döndü.
Aa, asla.
Ve konuşurken de Şule Hanım, bak konuşurken de bak şöyle bir şey diyeceğim.
Asla. Hayır bak iftira at. Her şeyi söyleyebilirsin ama iftira atamazsın.
Ben iftira atmıyorum. Ben diyorum ki kuliste dedi gayet duydum.
İftira atamazsın.
Meryem sen en son demedin mi Meryem?
Kimsenin hakkında, bu bir yarışma, kimsenin hakkında da kişisel dahi olsa asla yorum yapmam.
Bir puan verdi. Sen benim arkamdan konuşmadın mı? Tamam. Sen bugün sabah benim arkamdan konuştun mu konuşmadın mı?
Hayır. Böyle devam edin ama üstümüze atamazsınız. Atamazsınız. Çekip giderim, çekip giderim ama iftirayı üstüme almam.
Tamam anne bırak üstüne gitme bırak ağlıyor tamam.
Bu kadar basit.
Sonuçta tabii ki yarışma ortamı, gergin bir ortam. Sizler de burada bütün hünerinizi gösteriyorsunuz ve tabii ki de- dedikodu kötü bir şey.
Asla öyle bir şey yapmam.
Meryem Hanım'ın adı geçtiyse şu.
Yaptırmam.
Konuşuyorduk zaten.
Geçtiyse de geçti deyip
Sadece bir dakika
Bize
devam et.
ben geçtiği noktayı söylüyorum.
değil.
Meryem Hanım'ın dün verdiği puana üzüldüm, zoruma gitti dedim.
Bize değil. Kendisi apaçık ortaya söylüyor. Ve gülüyorsunuz.
Bu.
Alkışlıyorum sizi.
Bana oynama şöyle başka. Başka yere. Hadi.
Ama hepiniz bir araya gelip yeterince dedikodumuzu yaptınız. En son zaten sesler ilk önce yüksek
Kim biz?
Ben bunu yüzünüze söylüyorum zaten.
yüksekti. Sonra daha artık kötüleşti ki sesler kısıldı. Sesler kısıldı. Ben e, ben ben değilim, görebiliyorum.
Ben gerçekten haklı olduğum için susacağım. Ben haklı çıkartmak istemiyorum sizi, ben susacağım.
Ağlamaya devam edin siz. Yakıştı. Dün çok güldünüz, bugün ağlayın.
Öyle.
Tamam, sakinleyelim biraz, öyle devam edelim. Hepinizi çok seviyoruz. Hepiniz bizim için çok kıymetlisiniz. Gerçekten öyle. Bakın kaç gündür sizle beraber vakit geçiriyoruz. Artık aile gibi olduk. Gülen yüzünüzü biz istiyoruz. Biz başka yarışmalar gibi değiliz. Kavga edin de istemiyoruz. Burada gerçekten mücadele konuşsun istiyoruz. Sizin başarılarınızı veya yapamadığınızı konuşalım.
Yani.
Keyifli bir yarışma olsun. Puanlar veriliyor. Evet, arada gerginlik de olabilir ama üzülmeyelim. Güzel geçsin her şey. Sizleri çok seviyoruz. Tamam mı? Lütfen hadi bir moral alkış hepinize. Emekler konuşsun. Peki. Buyurun. İstiyorum bu işin uzmanı, danıştığımız bir isim. Cem Özkök tam beş puanı kime verecek? Daha ilk görev, ilk görev bakalım kaç puan gelecek?
Leke yok. E, deterjan da göremedim ben üzerinde.
Evet, ikinci durulama suyu yaptığım için aslında deterjan olmadı.
Özen gösterdim.
İlkinde vardı da sonrasında yaptığım için.
Asma düzeni de güzel.
Asma düzeni de iyi.
Bakalım kaç puan geliyor?
Emeğinize sağlık. Arkadaşlardan daha iyi olduğu için.
Diğerlerinden daha iyi olduğu için. Üç verdiniz, diğerlerinden iyi olduğu için dört vermeniz gerekiyor zaten.
E, Dört bekliyordum sizden yine. Evet, hiç leke yok çünkü. Hani leke içinde yarışıyoruz ya.
Üç. Bu benim puanım. Ya dört mü bekliyordunuz?
Evet.
Tamam, neye göre?
Dört bekliyordum sizden.
Diğerlerinden daha iyi diyorsunuz ya.
Tamam, e, ben de diyorum ki evet fazla bir şey yok.
Durulama suyunuz.
Ya kızım e, olmadığını söylüyor ama bana göre de deterjanlı kalmış.
Tamam, o zaman diğerlerinden daha iyi demeyin. Diğerlerinden daha iyi deyince üç verdiğinizde bu sefer daha iyi olduğunda dört vermeniz gerekiyor.
Tamam, bir tık daha iyi oldu diyelim o zaman.
Peki Hatice ve Meryem'i alalım.
Sebebini alalım ve puanı alalım. İlk görev için son puan.
Gayet güzel temizlemişler. Ee, bir tek ayakkabı şeyinden dolayı yani bir şey çok kusur bulamadık. Puanımız dört.
dört puan.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Sağ olun.
Hakkaniyetli bir puan oldu benim için. Çünkü hiç leke bulmadılar. Teşekkür ederim.
Ya şimdi anlamışsınız ben bugün gerçekten adaletli gideceğim. Yani gitmeme izin verirseniz gideceğim ama
Yok, ikinci durulama suyumu yaptığım için aslında olmadı.
Evet, ben ona size dikkat ettim.
Bir, evet.
Yani Meryem'e bakarken ben size ona dikkat ettim.
Birincisi evet deterjanlı kalmıştı ama ikinci kez döndüm arkaya su doldurdum.
Gerçekten olması gerektiği gibi yaptın. Evet. Çünkü Meryem yetiştiremedi.
elinize sağlık, emeğinize
O
Sağ olun.
sağlık.
şeyleri yetiştiremedi.
Ama
Onu da
Teşekkür ederiz.
ilk iki günden farklı bir anonsum olmayacak.
hani ben kendim biliyorum.
Puanlar birbirine çok yakın. Yağmur ve Serap'ın yedi puanı var. İlknur ve Dilek'in sekiz puanı var. Meryem ve Hatice dokuz. Emine ve Şule de dokuz puanda. Bakalım beş tam puan kime gidecek? Söz Cem Özkök'te.
Ama, ama öncesinde gelsin kırmızı ekran. Makineye atmadan, hiçbir kimyasal kullanmadan tek ihtiyacımız olan sadece beyaz sabun. Çorapları beyaz sabunu sürterek, böyle kalıp sabunu sürte sürte beyazın üstüne iyice çitiliyorsunuz. Daha sonrasında hiç bekletmeden makineye atıyorsunuz. Makine suyunu alınca, su kaynayınca onu zaten böyle bir dokunursunuz, hani anlarsınız. Bir iki çevirsin, yani bir iki tur dönsün. Daha sonrasında makineyi durduruyorum. Biraz böyle beş on dakikada öyle bekletiyorum. Sonra devam ediyorum. Kar gibi çıkıyor. Beyaz sabun bembeyaz yapıyor.
Bravo! Vallahi Cem Özkök'e tiyoları için sizin adınıza teşekkür ediyorum. Ama bir kader tahtası var ki yani sonuçta efor sarf ettiğiniz görevler veriyoruz.
Hep diyoruz bunu. Evet, hepiniz emek verdiniz. Aynen öyle.
Hepiniz emek veriyorsunuz ama gerçekten sinirler de geriliyor. Hak da veriyorum size. Sonuçta bu bir yarışma, ne olursa olsun. Tamam, eğleniyoruz ama bir de altın veriyoruz. Bakalım bugünün kazananı kim olacak?
Ama başlamadan önce benim sevmediğim şeyler. Bana kalırsa birbirinizin günahını almayın. O onu dedi, bu bunu dedi. Ve haklarınızı birbirinize helal edin. Öyle ayrılmanızı ben istemem şahsi olarak. Yanlış anlaşılma olmuş. Yani bir dedikodu değil aslında, yüze söylenen bir şeymiş. Çok karışmak istemedim hani olayı anlamak için. Bence aranızda konuşup bu durumu halledin derim ki daha böyle yüksek enerjiyle, daha haftanın çünkü ortasındayız.
Ortasındayız.
Daha iki gün daha var. Yüksek enerji, çünkü hepinizin enerjisi iyi olacak ki. Değil mi Serapcığım?
Evet.
Enerji, manifest. O yüzden güzel düşünelim, güzel olsun. Gerilsek de, üzülsek de, ağlasak da her şeyin bir sonucu var. İlk beş tam puanımı vermek istiyorum. Sonra da sebebini açıklayacağım. beş tam puanım.
Benim beş tam puanım Meryem ve Hatice'ye gidiyor. Sebebine gelecek olursak hiçbirinizde leke yok.
Teşekkür ederim Cem Bey. Çok teşekkür ederim.
Hepiniz, hepsi tertemiz ama Meryem hayatında çamaşırı eline almamış ve gerçekten küçük parçalardan başlayabilirdi.
Dilek ablacığım.
Belki ben de sen de küçük parçalarla başlardınız. Ama o gerçekten en zor ve yani bilirim Alez'in ne kadar... Ağlıyor musun?
Anneciğim. Çünkü Dilek ablalar çok haksızlık yaptı ve siz adaletli oldunuz.
Tamam, aranızdaki şeyi beni karıştırmayın.
Teşekkür ederim.
Ben e, evet.
Sizin için çok teşekkür ederim. Mutluluktan ağlıyorum şu an zaten.
Onlar da çok iyiydi, onlar da çok iyi. Ben öyle kendi için hani ayırmıyorum, o onu yaptı. Ben sadece ilkin ve hani Alez'de ben de zorlanırım.
Evet.
Lekeleri çıkarmak zordur çünkü Alez'in söylediğim gibi e, çok böyle şey zor bir kumaştır yani. Böyle o hışırlığı şeyi ve ortadaki sarılığı gördüm. Çok kötüydü. Yani bembeyaz olmuş. O yüzden alev veya bayağı çıktığın, çiğnedin. Bilmediğin bir şey için çok hani fazlasıyla uğraştın. Büyük bir parça. O olmasaydı hızlı gidiyordun. Belki daha fazla hepsinden parçaya sahip olacaktın sonuç olarak. E, o yüzden hepinizin emeğine sağlık. Ama büyük parçayla risk aldığın için sana puanım
Teşekkür ederim.
Evet.
beş.
Çok teşekkür ederim.
Peki. Puanlara bakalım. Yağmur ve Serap ilk görev sonrasında yedi puanda, İlknur ve Dilek sekiz puanda, Meryem ve Hatice artı beş puanla on dört puanla öne geçtiler. Emine ve Şule de dokuz puanda. Şimdi sizi maalesef yine zorlu bir görev bekliyor. Hazırsanız, hazır mısınız?
Hazırız.
Duygusal olarak da hazır mıyız?
Evet.
O zaman yaparsın bilirim de ikinci görev zamanı.